Geliyor yine.
Ya saplamışım ben.
Abla sanırım birileri geliyor.
Ne yapacağız?
Belki buraya bakmaz neyse. Yarnabi, Yarnabi, Yarnabi. Yarnabi, Yarnabi. Yarnabi, Yarnabi. Yarnabi. Yarnabi bir ses duydu. Yarnabi sinirleniyor. Yarnabi abone olup like atmayanları görüyor. Like atın, abone olun. Yoksa gece sizin evinize girerim. Bir ses geliyor sanırım. Şuraya bakayım. Yani bir birilerini görmüyor. Zaten çekilmişim, görmüyor mu? Lan aşağı düşmüş. Lan aşağı düştüm korkudan. Korkudan yerin aşağısına düşüyor. Abla ne gidiyorsun? Yardım etsene.
<laughs> Dur geliyorum.
Abla yardım et. Abla kapattım deliği artık bakmayacağım ya, korkuyorum. Yarnabi gidiyor. Yarnabi gidiyor. Hadi, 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 hadi. Abla ses gelmiyor artık, çıkalım.
Ya. Evet.
Tuşa nasıl basacağız? Burada hiç tuş yok ki.
Dur abla ben çekerim.
Abla bir dakika.
Ben kaslıyım.
Şurada bir tane şey var. Delikten geçebilirim. Abla bir tane çekeyim.
Lan kafanı niye sıkıyorsun, dur.
<laughs> Çıktık abla. Oh şükür abla çıktık ya. Ne yapacağız? Şuraya
Abla çıkış kapısı bulmamız lazım. Işıklık her yer karanlık, hiçbir şey göremiyoruz.
biliyorum da ama elektrikler gitti sanırım fabrikada. Abla sesi duydun mu?
Evet. Bu sefer hangi yaratık oğlum? <laughs>
Zombi gibi duruyor.
Yoksa şey mi? Esentiymiş. Abla niye düştü?
Abla çok korkuyorum.
Sen çıkamıyorsun değil mi?
Abla ben bu sesi nasıl çıkarayım?
<laughs> Ne bileyim.
Ne gülüyorsun?
Ne bileyim, korkudan gidiyorum işte.
Saçını halat gibi yapıp pencereden düşelim mi?
Olmaz. <laughs> Hayır bence de.
Keltoş kalacaksın, o da doğru. Neyse.
Kafana koyacağım şimdi.
Ama dur. Kuyruğum çıktı.
<laughs> Kuyruğundan.
Niye gülüyorsun biz?
Kuyruğundan peki çıksak ne olacak?
Ha, ne yapıyorsun?
Ne yapacağız? Burada kaldık. Gerizekalı.
Abla birileri geliyor. Bize yardım etmek için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa buradan çıkamayacağız.
Evet. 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 Burası çıkmayacak.
Birileri gidiyor. Aa! Abla bağırma, ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Panik atak olacak.
Şuraya gel, şuraya. Ay Allah. Şurayı şimdi kapatacağım, tamam mı? Hazır mısın? Tamam. Bir tane